Merhaba sevgili çocuklarım. Bugün sanat etkinliği zamanında pofidik bir boya yapıyoruz. Haydi başlayalım.
Pofuduk boya etkinliğimiz için gereken malzemelerimiz karton tabak, tıraş köpüğü, tutkal ve boyalar. Evet, öncelikle tıraş köpüğümü tabağıma sıkıyorum. Ardından birazcık üzerine tutkal ekliyorum. Daha sonra istediğim renk boyayı da üstüne sıkıyorum. İşte şimdi karıştırmaya başlıyorum ve pofuduk boyamız hazır bile. Ben başka renkler de yapmak istedim. Tekrar tıraş köpüğümü alıyorum, koyuyorum tabağıma. Üstüne tutkalımı koyduktan sonra rengimi de ekliyorum ve işte pembe pofuduk boyam da hazır. Farklı renklerde pofuduk boya hazırladıktan sonra kağıdıma bir tane külah çiziyorum ve üzerine de top top dondurmalar. Bu hazırladığım boyalarla dondurmamızı boyuyoruz sevgili çocuklar. Öncelikle sarı pofuduk boyamı alıyorum ve külahımı boyamaya başlıyorum. Ne kadar güzel duruyor değil mi? İşte külahımız hazır bile. Ardından turuncu pofuduk boyamı alıyorum ve dondurmamın bir topunu oluşturuyorum. Bu boyalar çok tatlı duruyor sevgili çocuklar. Dondurmamın bir topunu boyadığıma göre diğer topa geçebiliriz. Pembe renkli pofuduk boyamla da ikinci topumu yapıyorum. İşte oldu. Gerçek bir dondurma gibi. Birazcık daha aksın dondurmamız, ne dersiniz? Şimdi son topumu yapmak için mavi pofuduk boyamı alıyorum. Ve bu şekilde boyuyorum. İşte oldu. Şimdi biraz dondurmamızı süsleyelim. Pompon ve boncuklar yardımıyla dondurmamız çok daha güzel oldu sevgili çocuklar. İşte pofuduk boyayla yaptığımız dondurmamız.
Sevgili çocuklarım, Pofidik boya etkinliğimiz bitti. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.